Türkiye'de bulunmayan kıyı tipleri var. Bakın buraya lütfen dikkat ediyoruz. Not olarak, önemli bir not olarak bunu düşüyoruz. Türkiye'de bulunmayan kıyı tipleri fiyort, skayer, haliç Türkiye'de bulunmaz. Fiyort ve skayer neden bulunmaz diye soru gelirse bunlar buzulların olduğu kutup bölgelerinde görülür. Yani nerede görülür? Norveç gibi ülkelerde görülür. Türkiye orta kuşakta olduğundan, yani biz kutupta, kutup kuşağında olmadığından, bakın iyice açıklıyorum. Kutup kuşağında olmadığından kıyıda buzul bulunmaz. Bu nedenle skayer veya fiyort tipi kıyılar Türkiye'de görülmez. Norveç gibi, Kanada gibi kuzeyde, yani kutba yakın soğuk bölgelerde görülür. Haliç Türkiye'de görülmeyen bir kıyı tipidir. Sakın İstanbul Boğazı'nda bir tane Haliç var diye Türkiye'de Haliçli kıyı var zannetmeyelim. Türkiye'de Haliçli kıyı yoktur. Haliçli kıyı nerede olur? Gelgitin fazla olduğu okyanus kıyısında olur. Biz de biz okyanus kıyısında değiliz. Bizde gelgit genliği azdır ve Türkiye okyanus kıyısında değildir. Bu nedenle bizde Haliçli kıyı tipi görülmez. Yani fiyort ve skayer buzulların bulunduğu kıyıda sıfır metrede buzul bulunduğu Norveç gibi ülkelerde görülür. Kutba yakın yerlerde görülür. Biz orta kuşakta olduğumuz için skayer veya fiyort gibi kıyı tipleri bizde bulunmaz. Haliç'te gelgitin fazla olduğu okyanus kıyılarında görülür. Türkiye'nin okyanusa kıyısı olmadığından gelgit genliği azdır. Bu nedenle Türkiye'de bu tip kıyılara rastlanmaz diyoruz. Evet arkadaşlar. Kıyı tiplerimiz de böyleydi. beş tane kıyı tipi yazdık Türkiye'ye ve olmayan kıyı tiplerini de gösterdik. Şunu özellikle not olarak alıyoruz. En azından kıyı tiplerinin tanımlarını bilmesek bile, hani tanımlar belki kafanızı karıştırıyor olabilir. Tanımlarını bilmesek bile lütfen hangi kıyı tipi nerede var? En azından Ege enine, Karadeniz Akdeniz boyuna, İstanbul Çanakkale Riya veya işte Antalya Kaş Finike arası Dalmaçya, Büyükçekmece Küçükçekmece Limanlı diye en azından hangi kıyı tipinin nerede olduğu. Yani tanımı olmasa bile nerede olduğunu bilmemiz lazım. Yani enine kıyı dediği zaman gidip Karadeniz'de aramamız lazım. Aramamamız lazım. Yani enine kıyının Ege olduğunu, Dalmaçya